Merhaba gençler, Blender otuz ikinci bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi gidiyoruz ve işte kaportadaki saç kalınlık değerleriyle biraz uğraşacağız. Ee, evet, bu arada tam şurada bir şey var. Yani şöyle bakalım. Evet, tam şurada üçgen bir şey var. Fotoğraftan da evet görünüyor. Şunu da yapalım. Hatta önce onu yapalım. Sonrasında ne yapacağımıza bakarız. Şimdi bu muhtemelen e, nasıl yapabilirim bir düşünelim. Şöyle aslında bir saniye. Şunun da biraz G G deyip şöyle kayması gerekiyor. Evet, benim oraya bir tane üçgen çizmem lazım. Bunu en basit haliyle e, nasıl yapalım? Düzenleme modundan neyse. Şöyle bir bakalım. Bir saniye, kendine gel lütfen. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. O beş vertex'i seçtim. Güzel. Şöyle yapacağım. Shift D bir kopya aldım. Escape'e bastım. P'ye basıp Selection dedim ve ayırdım gençler. Sanırım bu. Düzenlemeden çıkalım. Şunu seçelim ve düzenlemeye girelim. Evet, aynen öyle. Şimdi şunu bence G G deyip şuraya kadar çektikten sonra şu ikisini F ile bir bağlayalım. Yani G G deyip şöyle biraz geri çekip C'ye basıp biraz ileriye taşıyalım. Güzel. Aşağı yukarı budur diye tahmin ediyorum. Ama şöyle bir durum var. Evet, bir düşünmem lazım. Yani şuna, şunu şuraya M at last. Şunu bence biraz G G deyip geri çekip öyle mi yapsam emin olamadım. G G deyip şöyle şuraya bir geri çekelim. Şunu da G G ve C'ye basıp biraz aşağıya kaydıralım. Aslında hiç yapmamam lazım. Sanki o durum iyiymiş gibi görünüyor. Şunu bir kapatalım gençler. F ile kapattım. Evet, seçtim. üçe bastım, A'ya bastım. Shift N ile bir toparlamayı denedim. Bu fena bir yaklaşım değil. Kontrol R ile şuraya bir loop cut atalım. Güzel. Bence böyle kalabilir. Neden olmasın? Şöyle bir baktım. Bu zaten oldukça kolay ve şey bir yöntem. Daha doğrusu kolay ve e, özenilmemesi gereken bir parça. Şuradan modifiyeye bir geçelim. Şunu bir şey yapalım. Hemen ona solidify eklememiz gerekiyor. Nerede? Solidify. Yine sıfır nokta sıfır beş.
Evet. Even thickness only rim ters duruyor. Neden ters duruyor? Çok ilginç. Bir saniye. Şunu bir kapat. Evet. üç A Shift N. Evet. Şimdi düzeldi. Ona hemen solidify atalım. sıfır nokta sıfır beş Even thickness only rim. Bakıyorum. Güzel. Olması gerektiği gibi oldu. Çıktım. Sağ tıklayıp Shade Smooth dedim. Evet. Ve tabii ki şuraya kontrol hmm, şunu bir saniye. Şunu bir uygulayalım. Güzel. Kontrol R ile şuraya bir loop cut attım. Fena değil. Şunları bir düşünmem lazım. Biraz tuhaf olduğunu kabul ediyorum. G G ve C şöyle bir aşağıya kadar çekip bırakalım gençler. Böyle kalsın. Düzenlemeden çıktım. Transparanımı da kapattım. Evet, orada böyle bir parça olarak kalacak. Üzerine çok fazla kafa yormamızı gerektiren bir durum yok. Bu haliyle bence orası için yeterlidir. Şeye bir bakalım. Temas ettiği konumlara bir bakalım. Şunlar, şunlar beni rahatsız ediyor ve bu, bu şeyleri düzeltmemde yarar var. Ee, aslında şu aradaki şeyi bir kaldıralım. X disallow edge ve sonra şu yüzeyi tamamen seçip hatta sadece şunu seçsem ve buradan e, face'i seçin gençler. Face'i seçtim. Yukarıya çekip Shift Tab ile e, şuradaki yüzeyi gösterip bırakıyorum ve onun üzerine oturuyor. Aynısını buraya da yapacağım. Shift Tab. Hadi ama nereye gittin? Biraz aşağıya çekip Shift Tab şu yüzeye yerleş diye onu düzeltmeye çalışıyorum. Güzel. Şimdi şu üçe bir bakalım. Bunu biraz yukarıya taşımamız gerekiyormuş gibi görünüyor. Hmm. Bu burada burada nasıl bir sorun var? Şunu yukarıya şöyle yapalım. Bunu da em, edge yapalım gençler ve şu ikisini bir seçelim. Güzel. Hangisi? Şu. Bunu seçip Shift Tab ile, hadi ama nereye gidiyorsun? İn ve şuraya, evet, oraya bir dokun.
Kolay olması gereken bir şey beni şu an zorluyor. <laughs> Tamam. Seçtim. Ve şunu da düzenleme moduna aldım. Sen de gel ve şuraya. Güzel. Peki neden böyle bir sorunla karşılaştık? Şunu tutup Shift Tab ile şuraya getireceğim ama bir saniye. Hemen hızlıca ım, Vertex'e geçelim. Şunu tutup şuraya yapıştırdım gençler. Sen de gel şuraya yerleş. Güzel. Şimdi onlarda bir sıkıntı yok. Onlar olması gerektiği kadar içeride. sıfır nokta sıfır beş verdiğimiz için o mesafeye oturuyor. Fakat biz bunlara elde müdahale etmiştik. Araç kapılarının iç şeylerine, kalınlığına, şu pencere kalınlığına elde müdahale ettiğimiz için orada biraz kayma oldu alt tarafta. Önemli değil ama şu an bunu düzelttik gibi görünüyor. Şunu şuradan seçip üst görünüşe bir geçelim. Bence bunu G G deyip şöyle bir kaydırabilirim. Bakıyorum. Tamam, hatta biraz daha kaydırabilirim. Güzel. Düzenlemeden bir çıkalım. Tamam. Bence şimdi daha iyi olacak. Kontrol R ile şuraya bir loop kapattım ve bıraktım. Bence şu an daha iyi. Sadece şu yani bir, iki, üç, dört ona ihtiyaç var. O yüzden orada durması gerekiyor. Peki, tamam. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Yolumuza devam edelim gençler. Şununla başlayalım. İzole ettim. Ve hızlıca solidify ekliyorum. sıfır nokta sıfır beş even thickness ve only rim. Daha sonra hızlıca onu uygula diyorum. Üst görünüşe geçtim. Düzenleme moduna girdim. Transparanımı açtım. üçe bastım. Bu arada Shift neye basıp, evet, bu arada neye basıp screencast'imizi de açalım. Açmayı unutmuşum, kusura bakmayın ama önemli değil. Neyse, üçe bastık. Tam orta kısmı seçtik ki orada oluşan yüzeyi seçebilelim. Sonra X face komutuyla onu seçtim. yediye bastım. bire bastım. Vertexleri seçtim. Şöyle bir çekip bırakıyorum gençler ki olması gerektiği gibi birbirlerine temas etsinler. Transparanımı bir kapatacağım. Güzel.
Bir bakalım. Herhangi bir sorun şey görünüyor mu? Fena değil aslında. Kontrol R ile şuradaki kalınlık değerine bir loop cut attım. Evet, düzenlemeden çıktım. Numpad'den bölüye basıp geri döndüm. Şuraları hızlıca toparlayalım. Örneğin şu kısım var. Shift E bir Enter. Orası tamamdır. Başka şurası biraz keskinleşmesi gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir saniye bir fotoğraf bulalım. Hatta elimizde bir fotoğraf var. Bakın burası gayet keskin. Shift E bir Enter. Güzel. Şurası da keskin olacak. Yani tam, tam olarak şunu da Shift E bir Enter. Çok iyi. Düzenlemeden bir çıkalım. Şunu da biraz kapatalım. Şimdi şunlar da oturduğu zaman e, burası daha sağlıklı görünecek gençler. Aralardaki boşluklar bence iyidir. Gerekirse açarız. Şunu seçtim. İzole ettim. Ona da solidify uygulayacağım. Ekledim. sıfır nokta sıfır beş Even Thickness ve Only Rim. Ardından hızlıca uygula diyorum. Yine tam orta kısımda biraz deformasyonlar oluştu. Transparanımı açtım. üçe bastım. Orta kısmı seçtim. Gördüğünüz gibi bir yüzeyi var. X Face deyip sildim. bire bastım. Vertexleri seçtim. Üst görünüşe geldim. Şöyle bir çekip bıraktım. Vertexler birbirleriyle tekrar e, bağlantıya geçti. Bağlantıya geçti diyorum. Neyse işte bağlandı diyelim. <laughs> e, bakalım. Şimdi Kontrol R ile şuraya bir tane ekledim. Escape'e bastım. Düzenlemeden çıktım. Numpad'den bölüye bastım. Transparanımı da kapattım. Çok hızlı anlatıyorum sanırım ama artık bunları aştığınızı düşünüyorum gençler. Şurayı seçiyorum. üç vertex'i de seçtim. Emin olamıyorsanız transparana açıp bakın. Üçünü de seçtim. Shift E bir Enter. Güzel. Üst görünüşe bir geçelim. Bu parça aslında e, aracın kaput dediğimiz, yani şu motor kapağını açan parçadan bağımsız, yani bunun sabit kalması gerekiyor. O yüzden oraya bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Onu ya da bunu, ikisinden birini fark etmez. Şu yüzeyleri, daha doğrusu şu vertexleri bir seçtim. Şöyle çok az G G deyip bir saniye bunu yapamayacağım.
Individual Origin. Peki. Şuradan yapsam nasıl olur? Bir kayma oluştu. O yüzden tereddüt ettim gençler. Şunu biraz şöyle öne çekeyim. Ve ne olduğuna bir bakayım. Fena değil. Yani bir boşluk oluştu. O boşluk kurtarır gibi ama bence şeyi de seçelim ya. Aynen şu motor kaputunu da seçelim. Ve onu da bir tık dışarıya doğru, daha doğrusu arkaya doğru itip bıraktım. Bakacağım. Güzel. Fena değil. Olması gerektiği gibi oldu. Herhangi bir deformasyon yok. Herhangi bir aşağıya, yukarıya, sağa sola sapma da olmadı. Ve yeterince de bir boşluk oluştu. Yani o motor kapağının açılıp kapanması için teşkil etmeyecek bir boşluk oluştu. Şimdi şuna odaklanalım. Numpad'den bölüye bastım. Aslında buna geçmeden önce ben şeyi yapmak istiyorum. Şuna bir odaklanalım gençler. Evet. O, o parça biraz e, sıkıntılı olabilir. Şuradan yine hemen hızlıca şeye geçelim. Aktif elemente geçelim. Aşağısını seçip sonra şunu seçiyorum. E'ye basıp Escape'e bastım. Tuttum çektim. Shift Tab ile oraya odaklandım. Ve e, S X sıfır Enter. Bu tamamdır. Şunu ve şunu seçip F ile kapattım. Diğer tarafına dönüyorum. Aşağıdan şuraya kadar seçtim. E'ye basıp Escape'e bastım. Tutup çekip Shift Tab ile birleştirdim. Yani e, onu, yani orayı referans aldım. Sonra S X sıfır Enter, çok iyi. Şu ikisini, şunu, şunu F ile kapattım. Peki alt tarafa bir bakalım. Transparanımızı da bir açalım, görelim. Sanırım sadece şurası var. E'ye basıp Escape'e bastım, tuttum, çektim. Tamam. Ve bir, iki, üç, dört doğru dörtlüğümü seçtik. Doğru dörtlüğü seçtik. F ile kapattık. Ve son olarak kalan açık yeri de seçip kapatıyorum. Evet. Kontrol R ile şuraya bir loop kapattım. Bıraktım. Yine şunu biraz G G ve şunu da biraz G G ile açmak istiyorum. Aynısını karşı tarafa da yapacağım. G G ve G G. Güzel. Transparanımı kapattım. Numpad'den bölüye bastım ve çıktım. Orası oturdu. Gayet de güzel oturdu. Yalnız bir şey var. Ee, Şunların hepsini bir seçeceğim ve çok az geri çekeceğim gençler ki bir boşluk oluşsun. Aynen. Burası tamamdır. Şunu yapmam lazım. Fakat ben şeyde ne kadar geriye gitmiştim? Bunu hatırlamıyorum ki. Yani burada ben ne kadar geriye ilerledim? Şu parçanın kalınlığı kadar gitmişim. Hmm. O halde burada da o kadar mı ilerleyeceğim? Tamam, muhtemelen öyle olacak. ikiye bastım. İç yüzeyi seçtim. Şöyle bir odaklanalım. bire bastım. Şuna iki kez tıkladım ki aktif element olsun. E'ye basıp Escape'e bastım. Tuttum, çektim. Shift Tab ile buraya kadar gel dedim. Güzel. Orası tamamdır bence. Şimdi bunun bir de iç yüzeyi var ama iç yüzey düzgün görünüyor. Ben bunun alt tarafını kapatmış mıydım? Sanırım alt tarafını, evet alt tarafını kapatmadım gençler. Ee, şöyle yapacağız. Kontrol R ile şuraya bir loop cut atıp şöyle biraz şey yapıp bırakalım. Ne olduğunu görmek istiyorum. Güzel, fena değil. Ee, şu parça baya sorunlu olabilir. Onu, evet, o beni tedirgin ediyor açıkçası. Ve şeyden de emin değilim. Yani şu an şu an kararsız olduğum bir durum var. Neyse, ben şeyi biraz içeriye alacağım tabii ki. Bunu almak zorundayım. Şu yüzeyi seçtim. Almak zorundayım çünkü burada bir sorun oluşabilir. Ve onu ne kadar içeriye alalım? Onu aslında şu parçanın, evet, oraya kadar alabilirim. Şunu aktif element yaptım. Şöyle biraz tutup çekip şunu bir referans göstermeye çalışacağım. Muhtemelen oldu. Evet, bence oldu. O halde ikiye basalım. Şunu da seçelim. bire basalım. Şunu aktif element yapalım. Şunu da biraz geri çekip şu oradaki vertex kadar gelmesini sağlayalım. Güzel. Şimdi burada böyle bir durum var. Ee, ve bu durumu iyileştirmek için bence şuradan itibaren bunları seçelim. Şunu aktif element yapalım. Tutup biraz çekelim ve Evet. Şöyle olacak. Şunu ve şunu seçip onları da biraz geriye atıp kabaca şöyle olabilir. Çok iyi. Şu an tamamdır. İyi görünüyor. Herhangi bir sorun yok gibi. Her şey yerli yerine oturdu. Ve gayet de şık durdu. Tamam. Şu parçayı yapacağım. Seçtim. Aslında bunu solidify, yani burada solidify biraz sorun olur mu emin değilim. Neyse. Yapalım bir görelim gençler. on dokuzuncu dakikadayız. Um, solidify sıfır nokta sıfır beş even thickness only rim ve düzenlemeden çıkalım. Uygula diyoruz. Şurada ben biraz şeyim, evet, biraz bu beni endişe ediyor diyecektim ki endişe etmekte haklıyım. Baya bir karmaşık bir şey oluştu. Ama özellikle şu vertex sanırım problem. Şunu ben biraz kaydırırsam G G deyip şöyle kaydıracağım sanırım. Sonra şöyle üst görünüşte belki em, geri mi almam lazım? Belki şu kadar geri alırsam transparanı bir kapatalım. Ne olduğuna bakalım gençler. Fena değil gibi. Biraz daha çekelim. Bazen böyle şeyler oluyor. Özellikle köşelerde bu sorunları yaşayabiliyorsunuz. Endişe etmeyin. Ne yapmanız gerektiğini iyi gözlemleyerek çözebilirsiniz. Bu sanki olmuş gibi görünüyor. Numpad'den bölüye basıp bir çıkalım. Bakalım. İçeride durumlar nasıl? İçeride durumlar çok da iç açıcı değil. Şöyle G G bunu geri atalım. G G o değil de diğeri, evet. G G şunu da biraz geri atalım. Ve şunu da sanırım böyle itsem Bir şeyler olur gibi. Bir izole edip tekrar ne olduğuna bakalım gençler. Evet. Bence şöyle ve belki şöyle olacak. Çizgilerin paralelliğini kontrol ediyorum. Onlar paralel olduğu zaman her şey düzgün gibi. Ama şu, şu sanki biraz sıkıntılı. Onu da belki şöyle, evet. Ve G G, bir saniye. Niye böyle sapıtıyor? Şöyle mi olması lazım? Pek emin olmamakla birlikte sanırım doğru yolu bulacağız. Biraz aşağıya. Evet gençler. Yavaşça doğru yolu bulacağız. Şunları bir seçelim. Üst görünüşe. Peki. Bir bakalım. Transparanımızı bir kapatalım. Yine de şunları bir seçip ım, numpad'den bölüye bastım ve iç yüzeye bakacağım. İç yüzey fena değil. Şu an iyi görünüyor. Şurada biraz boşluk oluştu. Gereğinden fazla bir boşluk oluştu sanki. Transparanımı bir açayım. Şunları bir seçsem ve biraz şöyle hareket ettirsem güzel. Ve sonra da şunları aynen seçip biraz şöyle taşırsam. Çok yakından baktığım için o boşluğu görüyorum. Yeterince mesafeden baktığım zaman o boşluk bir sorun değil. Hatta öyle olması gerekiyor muhtemelen. Ee, tamam. Bence, bence daha fazla kurcalamaya gerek yok ama şöyle biraz da açısıyla oynarsam, o değil, diğer vertex lütfen. Seçemiyorum. Tamam, şimdi seçtim. Şunu da biraz böyle taşırsam ve bırakırsam bence tamamdır gençler. Şuraya bir odaklanalım. Transparanı açıyorum. Seçtim. Shift E bir Enter. Transparanımı kapattım. Bakıyorum. Güzel. Gayet şık durdu. Ve burayı da transparanımı açtım. Shift E bir Enter. Güzel. Transparanımı kapattım. Şimdi bence gayet başarılı. Yalnız küçük şeylere ihtiyacımız var. Şöyle biraz çekeceğiz.
Biraz ileri. Hmm, bir saniye. Şu şeyi bir açalım. Bence onu değil de şu motorun şeyini biraz kaydırırsak sanki daha mı iyi olacak? Şuradan itibaren belki Shift'i basılı tutarak bir saniye şuradan Invisible Origin'i seçelim. Ctrl Z. Bazen inat ediyor ve onun bu inadı beni deli ediyor gençler. Tamam, şu an gayet iyi görünüyor. Sadece şurayı biraz daha açacağım. Biraz gel bakalım. Şunu da biraz çekmek istiyorum. Bakalım. Güzel. Fena değil. Biraz daha açılabilir. Bu sefer de şunu biraz çekelim. Ve biraz geri alalım. Bakıyorum. Gayet şık. Temiz. Evet, bunu sevdim. Şurada belki şunu biraz geri alıp şunu da biraz transparanı bir açalım. Güzel. Şunu da biraz şöyle küçük dokunuşlarla bir şeyleri toparlamaya çalışıyoruz. Bence iyi oldu. Şimdi iki tane parça kaldı. Burada bitireceğim. Onları daha sonra yapacağız. Çünkü öncesinde benim farları yapmam lazım. Şu ön farı yaptıktan sonra tampona dokunacağız. Tampona bir solidify uygulayamayız. Çünkü zaten içeriye doğru giren kıvrımlarımız var. Sadece işte şurada yani şu yüzeyde bir düzenleme yapmamız lazım. Hatta onu şu anda bile yapabiliriz. Şunu bir seçelim. Shift bir saniye transparan. Güzel. Shift E bir Enter. Şunu da hemen hızlıca aradan çıkartalım. Shift E bir Enter. Güzel. Ve buna bir şey atacağız. Ctrl R ile içeriye bir loop kapattım. Bakıyorum gençler. Her şey düzgün görünüyor. Evet, şu tamponun şu iç kısmını benim şu şekilde çözmem lazım.
Transparanımı kapatırsam daha sağlıklı görebilirim. Yani Invisible Origin E'ye basıp Escape'e basıp biraz içeriye çekeceğim. İşte şu kadar çektiğimi farz ediyorum. Ardından şuraya Kontrol R ile bir loop kapatıp şu mesafeyi sıkıştırdığım zaman burası böyle oturacak ve kapanacak. Ve işte o aşamada şu şunu da daha geriye çekmem lazım. Seçtim. Şunu aktif element yaptım. Şunu tutup çekip Shift Tab'ı basılı tutarak şurayı gösterdim ki onunla aynı seviyeye gelsin. Şimdi tamponu tekrar seçiyorum. Şu yüzeyi seçip şunu aktif element yapıp tutup çekip işte neredeydi artık neresi olduğunu bilemiyorum ama şunu da düzenlemeye alırsak şöyle çekip şu vertex'e kadar, hadi gel lütfen. Tamam, yani kabaca orasıdır işte. Şöyle diyelim. Gördüğünüz gibi böyle oturdu. Alt taraftan da bir şeyler yapacağız ve şunun kalınlık değerleri de yerleştikten sonra bu iş olacak. Şimdilik böyle bırakalım çünkü farı yaptıktan sonra buna gerektiği gibi müdahale edebiliriz. Ve son noktayı orada koyarız. Altını da kapatmamız gerekecek. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm tekrar görüşeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.